Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı kolay şipşak poğaça tarifi vermek istiyorum. Dar zamanların kurtarıcısı bu tarif, sıvı yağlı mayasız poğaça tarifimi sakın kaçırmayın diyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden buyurun geçelim tarife. Öncelikle uygun bir karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta, bir tanesini sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Diğerini akını içine koydum. Ee, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker. Ee, güzelce karıştırıyorum bunların hepsini. Karıştırdıktan sonra bir küçük kase kadar beyaz peyniri kullanıyorum. Lor peyniri de kullanabilirsiniz burada. Ee, yarım demetten az maydanoz ilave ediyorum. Burada dereotu da kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre. Ve şimdi bütün malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Yaklaşık beş su bardağına yakın un kullandım. Kontrollü bir şekilde kullanın. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum ve güzelce yoğuruyorum. Azar azar ekledim. E, kontrollü bir şekilde ekledim unu. Her marka değişiklik gösterebiliyor. E, dört buçuk bardaktan sonra e, kontrollü bir şekilde ilave edin derim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi güzelce yuvarlıyorum ve yağlı kağıt serili tepsime diziyorum hepsini. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Tamamen kolay, tamamen pratik. E, misafiriniz geldiği zaman çay demlenene kadar hazır olacak bir tarif gerçekten. Şimdi yumurta sarımı üzerine sürüyorum hepsinin. Daha sonrasında da e, birazcık susam serpeceğim. Çörek otu da serpebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Önceden ısınmış yüz yetmiş beş derece fırında güzel bu şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Ve artık servise hazır. Dediğim gibi çayınız demlenene kadar poğaçanız da hazır. İster sahura, ister akşam çay saatlerinde yapabileceğiniz, Ramazan'dan sonra da misafiriniz geldiği zaman dediğim gibi onun yanında bile yapabileceğiniz aşırı pratik, çok lezzetli bir poğaça tarifi paylaştım sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. E, abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde YouTube videolu yemek tarifleri kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.